Başka bir devlete verdiği ayrıcalıktır. Ticari ayrıcalık ama unutmayın. <coughs> Evet. Fransız İhtilali sonucunda yaygınlaşan fikir akımı nedir bu? Milliyetçilik. İngilizlerden kaçan iki Alman gemisinden birinin ismi. İngilizlerden kaçan iki Alman gemisinin isimlerini hatırlayalım önce. Şuraya yazayım. Goben ve Breslau'du değil mi? Peki bu gemilerin ismi değiştikten sonra ne olmuştu? Yavuz ve Midilli. Şimdi bakalım dördüncü olan kısmı bize hangisini soruyor olabilir? Sanırım L harfine baktığım zaman Midilli'yi soruyor. Almanya'nın İngilizleri sömürgelerinde zor duruma düşürmek için kullanmak istediği Osmanlı'nın dini güç. Bu dini güç halifelik gücü. Ama şuraya baktığımız zaman ikinci harfi İ. Burada ikinci harf A harfi. Demek ki bize halifeliğin farklı bir versiyonunu soruyor. Yani farklı versiyondan dediğim makam adını soruyor. Size her zaman şunu söylüyorum. Bunu hatırlamanız adına. Çocuklar, Cumhuriyet bir kavram adıdır, değil mi? Ama görev başkanının, liderin adı Cumhurbaşkanıdır. Aynı şekilde liderin ismi burada halife, bunun makam ismi hilafet. Bize hilafeti soruyor. Şimdi gelelim boşluk doldurmalara. Padişah Sultan Vahdettin'in nokta noktanın yanında savaşa girmeyi istemektedir. Biz ilk olarak kimin yanında savaşa girmek istemiştik? İngiltere'nin, yani İngilizlerin. Fakat İngiltere Rusya ile gizli anlaşma yaptığı için kabul etmemişti. Bu yüzden İttihat ve Terakkicilerin Alman hayranlığı, Enver Paşa'nın Almanya'nın yanında savaşa girmeye zorlamasından dolayı Almanya'nın yanında savaşa girmiştik. Osmanlı Akdeniz'de iki zırhlı dediği askeri gemi satın aldığını açıklamıştır. Hangi iki gemiyi biz İngilizlere karşı satın aldığımızı açıklamıştık? Almanlardan kaçan iki gemiyi.
Almanya Osmanlı Devleti'nin nokta nokta konumundan faydalanmak istemiştir. Bakıyoruz. Jeopolitik konumu. Osmanlı Devleti nokta nokta savaşlarında kaybettiği toprakları geri alabilmek için Birinci Dünya Savaşı'na katılmak istemiştir. Balkan Savaşları'nda kaybettiği topraklar. Hangi cemiyet Alman hayranlığını Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini hızlandırdı? Biraz önce de söyledim. İttihat ve Terakki Cemiyeti. Almanya halifeye neyi ilan ettirerek İngiltere'yi sömürgelerine zor durumda bırakmak istemiştir? Biraz önce de burada bahsettik. Halifelik gücünü kullanarak kutsal cihat çağrısını kullanmıştır. Cihat burada ne demek? Savaş demek zaten. Kutsal da dini olduğu için kullanılır. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi savaşın süresini kısaltmış mıdır, uzatmış mıdır? Uzatmıştır. Osmanlı Devleti nokta noktayı kaldırarak ekonomik bağımsızlığını yeniden sağlamayı planlamıştır. Osmanlı'yı en çok zorlayan nedir? Kapitülasyon. Hatırlayın konuyu. Çocuklar, Osmanlı Devleti son zamanlarda diğer Avrupalı devletleri Rusya'ya kapitülasyonlarda sınırsızlık verdiği için açık pazar haline gelmişti. Bu da ekonomisini dışa bağımlı hale getirmişti. Bu yüzden kapitülasyonları sürekli kaldırmaya yönelik planlar yapmıştı. Nokta nokta hareketleri Osmanlı'nın çok uluslu yapısına zarar vermiştir. Milliyetçilik hareketleri. Bunu nereden anlıyoruz? Çok uluslu dediği için. Osmanlı Devleti'nin ittifak bloğuna kaymasını istemeyen nokta nokta Osmanlı Devleti'nin savaşın sonuna kadar tarafsız tutma gayreti içine girmiştir. Şimdi cevap İngilizler. Bunu şöyle açıklayalım. Osmanlı Padişahı ilk olarak İngilizlerin yanında savaşa girmek istediği zaman İngiltere neden Osmanlı'yı alamadı? Çünkü Rusya ile yaptığı gizli anlaşma doğrultusunda Osmanlı topraklarını paylaşmışlardı. Ama diğer yandan Osmanlı'nın ittifak bloğuna da girmesini istememiştir. Çünkü toprak anlamında çok büyük dini güç var. O dini güç de en fazla kime etkileyeceğini düşünmüştür? Kendisini. Niye? Bütün sömürgelere sahipti. Ve bu sömürgedeki topraklar, köleler Müslümanlardı. Yani halifelik gücü en fazla Müslümanların olduğu yerleri etkileyecekti.
Bu yüzden İngilizler Osmanlı Devleti'nin savaşın sonuna kadar tarafsız kalmasını istemiştir. Evet, kendi Rusya'dan dolayı yanına alamamıştır ama Almanya'nın yanına da savaşa girmesini istememiştir. Osmanlı'ya sığınan iki Alman gemisi. Biraz önce söyledik, bu Alman gemisi dediği için şu isimleri alıyoruz. Goeben ve Breslau. Rus limanlarını bombalayınca Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girmiş oldu. 1. Dünya Savaşı sonunda insanlığın daha fazla zarar görmeden barış içinde yaşamasını sağlayacak gerekli koşulları oluşturması için Wilson, kalemimin şeyi gitti, <laughs> ucu gitti. Wilson prensipleri. Bunu da işleyeceğiz bir sonraki. Gelelim çoktan seçmeli sorularımıza. Şimdi Çanakkale Savaşı'nı biz geçen hafta sonu işlemedik. Ama daha önceki biliyorsunuz normal örgün eğitim süreci devam ederken işlediğimiz bir konuydu. Çok da üzerinde konuştuk. O yüzden yapabiliriz diye düşünüyorum. Zaten diğer iki soruda sıkıntı yok. Onları geçen hafta sonunda işlemiştik. Şimdi başlayalım. Çanakkale Savaşlarında Mustafa Kemal 19. Tümen Komutanı olarak Arıburnu, Anafartalar, Conk Bayırı'nda görev alarak üstün başarılarıyla milletin gönlüne taht kurmuş ve ulusal bir kahraman haline gelmiştir. Çanakkale ruhu milli mücadele ruhunun da başlangıcı olmuştur. Buna göre Mustafa Kemal ilk kez tüm yurtta tanınmıştır. Çanakkale Zaferi bağımsız mücadelesinin başlamasında etkili olmuştur. Bu arada hemen üzerinden de geçelim. Mustafa Kemal ilk kez tüm yurtta tanımıştır derken milli mücadelenin başlangıcı olmuştur dediğinde demek ki Mustafa Kemal halkın mücadelesinde başrol oynamıştır. Yani öncü olmuştur diyebiliyoruz. Çanakkale Zaferi bağımsızlık mücadelesinin başlamasında etkili olmuştur. Aynı şekilde Batılı devletlerin Osmanlı Devleti üzerindeki baskısı sona ermiştir. Hayır, Çanakkale Savaşı'ndan sonra daha hala devam eden cepheler ki buna rağmen kabul ettirilmeye çalışılan antlaşmalar vardır, değil mi? Hangi antlaşma? Sevr Antlaşması. Baskısı sona ermiştir. Hayır diyoruz. Hangisine ulaşılamaz dediği için yalnız 3'ü alacağız. Gelelim diğer sorumuza. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nın başında tarafsızlığını ilan etti. Ancak savaşın dışında kalamayacağını anlayınca İtilaf devletleriyle yakınlaşarak onların yanında savaşa girmeyi teklif etti. Bu teklife olumsuz cevap veren İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin bu savaşta tarafsız kalması gerektiğini belirttiler. Osmanlı Devleti bu gelişmeler karşısında Almanya ile diplomatik girişimlerde Bulundu. Verilen bilgiye bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na katılmak istememektedir. Başvuru yapması neyi gösterir? Yani gitmesi istediğini gösterir. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin yanlarında savaşa katılmasını istemektedir. İtilaf devletleri dediği kim? İngiltere, Fransa, Rusya. Bunu bir bekletelim. Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemektedir. Çocuklar, Osmanlı Devleti siyasi yalnızlığa ne zaman düşüyor? İngiltere onu reddettiği zaman. Yani reddetmeden önce Osmanlı Devleti'nin bir tane savaşa girme nedeni vardı. O da özellikle de kaybettiği, Balkanlarda kaybettiği toprakları geri almaktı. Fakat reddedilince İtilaf Devletleri tarafından bu sefer istenmeme duygusu daha ağır bastı ve siyasi yalnızlığa düştü. Demek ki burada bir farklılık var. Siyasi yalnızlığa düşme, siyasi yalnızlıktan kurtulma isteği ikinci aşamada ortaya çıkıyor. Ve şu an için böyle bir durumu görebiliyor muyuz? Sanki bunu da bir bekletelim. Almanya Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istememektedir. Böyle bir şey ne olumlu ne olumsuz hiçbir şey yazmıyor. Şimdi B ve C. B'ye tekrar bakalım. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'nin yanlarında savaşa katılmasını istemektedir. İstemiş mi? Hemen bakıyoruz burada. Bu teklife olumsuz cevap geldi. Evet, cevabımız Ceyhan oluyor. Son sorumuz, metinde bahsedilen ekonomik rekabet durumu ile kastedilen aşağıdakilerden hangisidir? Aslında tabii ki ben size bunu mutlaka okuyun derim. Ne olur ne olmaz. %1'lik de olsa bir ihtimal vardır bu tarz sorularda. Mesela şu kök kısmında şey içinde, parantez içinde veya tırnak içinde verilen kelimeler genelde özetleyici durumdadır ve hiç burayı okumadan direkt cevaba ulaşabilirsiniz. Ama riske atmayın. Ama <laughs> ben şu anda direkt <laughs> bunu yapacağım. Ekonomik rekabet dediği için kastedilen durum aşağıdakilerden hangisidir? Sömürgecilik yarışı. Ben size konuyla alakalı sorular verdim. Siz tabii ki de konu tekrarınızı arttırıp daha fazla soru çözümünü arttırın çocuklar. İnkılap biraz nankör bir derstir. Aslında hemen hemen bütün dersler öyledir ama İnkılap biraz daha ağır basıyor. Bıraktığınız anda konuyu unutmaya başlarsınız. Günlük tekrarlarınızı unutmayın. Hoşça kalın.